Evet arkadaşlar, bugün kabuk altı kalem aşıda kalem açma tekniğini göstereceğim. Şöyle üç gözlü kalemimiz var. Böyle üç gözlü. En az üç göz olmasını tercih ediyoruz. Şöyle kalem açmaya başlıyoruz. Şöyle. Şöyle şuraya bir çentik atıyoruz. Şöyle. Burayı mümkün mertebe pürüzsüz hale getiriyoruz. Şöyle kalından inceye doğru yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle ucunu ağaca girecek kısmını şöyle kesiyoruz ve arkasında da tam kabuğu yardığımız yere denk gelecek yere de üst kabuğun siyah olan kısmını alıyoruz. Sadece yeşil kabuğu içinde kalıyor. Üst siyahlığı alıyoruz. Burası şimdi şurada tam şu yarıya denk gelecek. Şöyle kalemimiz hazır. Bu şekilde. Böyle ağacımızı kestik. Kılavuzumuzla yer açtık. Kalemimizi de böyle bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Şöyle. Arkasındaki kerti tam ağaca oturdu. Sistemimiz bu şekilde. Evet, şimdi ağacımızda kabuk kaldırmayı yapıyoruz. Şöyle önce çiziyoruz. Sonra kılavuzumuzla bu şekilde fazla zedelemeden bu şekilde kabuğu kaldırıyoruz. Sonra şöyle kalem açıyoruz arkadaşlar. Hani bir önce kalemde olduğu gibi buraya bir çentik atıyoruz. Şurayı biraz düzlüyoruz. Mümkün mertebe pürüzsüz hale getiriyoruz. Kalından inceye doğru ağaca girecek kısmını şöyle yapıyoruz. Ve şuradan siyah kabuğu hafifçe kaldırıyoruz. Ki şurada açtığımız yaralar tam buradaki kabuğa denk gelecek. Ağaç kendi yarasını tamir etmeye çalışırken oradan kalem de kendi yarasını tamir edecek. Ve ikisi oradan kaynama noktası oluşturacak. Evet arkadaşlar.